Futbolcuların geneli en az 34 yaşına kadar oynar. Bazı futbolcular ise sakatlık, futboldan uzak kalmak istemek, kariyerinde çok büyük düşüş yaşamak ve bazı özel sebeplerden dolayı erken emekli olurlar. Bu videoda erken emekli olan 7 futbolcuyu sizler için listeledik. Bu arada listelerken şöyle bir şey fark ettik. 1990-2000 arası birçok futbolcu şu an efsane dediğimiz futbolculardan Nakata, Kluivert gibi isimler futbolu erken bırakmış. Ancak biz daha çok son yılları baz aldık. 7 numara Emmanuel Emenike. Türkiye sayfasını Karabükspor'da açan Emenike 2 sezon Karadeniz temsilcisinde forma giydi. Gösterdiği iyi performans onu bir yıl sonra 9 milyon euro karşılığında Fenerbahçeli yaptı. Fenerbahçe'de sadece 6 ay forma giydi ve 10 milyon euroya Spartak Moskova'ya satıldı. Bu transferin üstünden 2 yıl sonra 13 milyon euroya tekrar alındı. Al Ain ve West Ham United'da kiralık oynadı ve 2018'de Türkiye defterini kapattı. Bir süre kulüpsüz kalıp son kez 32 yaşında Belçika'nın Westerlo takımında oynadı. Resmi olarak bırakmadı ancak fiziki olarak bıraktı. Emenike'nin kariyerini bitiren şey ise para ve şöhrete kapılıp futbolu takmaması oldu. 6. Veli Kavlak. Belki bu ismi birçoğumuz unuttu. Türk asıllı Avustralyalı futbolcu 2012'de çocukluk kulübü Rapid Wien'den Beşiktaş'a transfer oldu. Ancak transfer olduğu günden beri tam 16 kez sakatlık yaşadı. Yaşadığı ağır sakatlıklar onun kariyerini bitiren tek şeydi. Sakatlıkları biter bitmez de Beşiktaş'tan ayrıldı. 2018'den itibaren kulüpsüz ve kulüp bulacağı da benzemiyor. Ve şunu da belirtmek isterim ki Veli Kavlak hala 32 yaşında. Kariyerinde son oynadığı maçın tarihi ise 26 Ocak 2017. 5 numara Onur Kıvrak. 1988'de Manisa'da doğan Türk futbolcu Trabzonspor'un kapısından 2008'de girdi. Özellikle 2010-2011 ve 2013-2014 sezonunda çok iyi bir performans göstermişti. Hatırlarsınız Trabzonspor'un 2015-2018 arası altyapıya az önem veren, yabancı futbolculara çok para harcayan bir dönemi vardı. Ve transferlerin çok azı iyi çıkmıştı. 2019 yılında artık yönetimin canına tak etmiş bu kötü gidişatı düzeltmek için bir kabuk değiştirdiler. Başta Onur Kıvrak olmak üzere birçok isimle yollar ayrıldı. Onur Kıvrak zaten o döneme kadar hep maaşında indirim yapmıştı. Trabzonspor'un menfaatleri için 31 yaşında futbolu bıraktı. 4. Benedikt Höwedes. Geçtiğimiz günlerde kümeye düşen Schalke 04'ün altyapısından çıkan Alman futbolcu 2014'te Dünya Kupası kazanan Almanya'nın önemli bir ismiydi. Bir dönem Juventus forması da giyen Alman stoper 11 yıl Schalke 04'te oynadıktan sonra Lokomotiv Moskova'ya transfer oldu. Defansın her bölgesinde oynaması sayesinde her zaman bir takımda kendine yer buldu. Bu sezon başında şaşırılır bir şekilde sözleşmesini yenilemeyip 32 yaşında futbolu bıraktı.
3 numara Andre Schürrle. Her yıl en az bir takımımızın gündemine gelen Alman futbolcu 2014'te Almanya ile Dünya Kupası kazanmıştı. Kariyerinde Chelsea, Dortmund, Elfsborg, Mainz, Bayer Leverkusen, Fulham ve Spartak Moskova'da oynadı. Bu sezon başında Fenerbahçe ile adı anılmıştı. Ama şaşırılır şekilde henüz 29 yaşında futbolu bıraktı. Büyük ihtimal futboldan uzak kalmak istiyor. Çünkü emekli olduğu günden beri isminin geçtiği bir haber sitesi görmedik. 2. Sercan Yıldırım. Kariyerine Bursaspor'da başlayan Sercan, Bursaspor'da şampiyonluk yaşamış ve peşine Manchester United'ı takmıştı. Henüz 21 yaşında futbol dışı şeylerle gündeme gelmiş ve kariyerini aslında burada bitirmişti. 2011'de Galatasaray'a geldi ama adeta yoklara oynadı. Bir sene sonra sırasıyla Sivasspor, Şanlıurfaspor ve Balıkesirspor'a kiralandı. 2016'da kariyerini yeniden canlandırmak için parladığı kulüp Bursaspor'a transfer oldu. Ama Bursa da Sercan'a yaramadı. En son Karagümrük forması giyerken kariyerine ara verdi ve Survivor'a katıldı. Karagümrük'ün Süper Lig'e çıkmasına şahit olamadı ve henüz 30 yaşında futbola ara verdi. Dönmesi halinde de hala üst düzey oynaması çok zor. 1. sırada Alessandro Arlotti. Neden bu isim 1. sırada diyebilirsiniz. Hemen anlatıyorum. Arlotti'nin futbol bırakma sebebi diğerlerine göre farklı. 18 yaşındaki Arlotti geçtiğimiz aylarda dünyanın en prestijli üniversitelerinden olan Harvard'a kabul edildiğini öğrendi. Bu haberi duyan Arlotti takımı Pescara'dan ayrıldı ve futbol kariyerine nokta koydu. Bu karar hakkında İtalyan futbolcu birçok insan beni kararımdan vazgeçirmeye çalıştı ama bu fırsatı kaçıramazdım. Ailem, arkadaşlarım, çevremdekiler hatta sosyal medya kullanıcıları bile futbolu bırakmama karşı çıktı. Bu yolda bana tek yol gösteren abim Gianluca oldu, dedi. Peki siz Arlotti yerinde olsaydınız ne yapardınız? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Bir sonraki videoda ne tür içerikler görmek istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.